I'm really very happy.
Cezakallahu hayr ahi.
Allah يبارك فيكم. الله يبارك فيكم. تقبل.
Ee, biz bugün heyet olarak e, Pakistan'daki gurur vesilemiz olan e, Türk okullarından İslamabad'daki e, Pak Türk adlı okulumuzu ziyaret ettik. Orada bir kere daha göğsümüz kabardı. Anadolu insanının insan merkezli medeniyet anlayışının nelere kadir olduğunu gördük. Ee, gerçekten e, bu eğitim yuvalarını dünyanın dört bir yanına e, ulaştıran e, bu kadrolara ve bunun manevi mimarına bir kere daha buradan e, şükranlarımı arz ediyorum. E, biz e, Türkiye'de e, oradaki arkadaşlarımıza ve milletimize Pakistan'da yapacaklarımızla alakalı işte e, kurban kesimi ve akabinde e, kuracağımız beş köyle alakalı arkadaşlarımız anlatmıştılar. Yarın inşallah Muhsin Yazıcıoğlu'nun e, adının verileceği yirmi haneden ibaret e, evlerin anahtarlarını hak sahiplerine e, teslim edeceğiz. Bu arada burada kurbanımızı kestik çok şükür. Oradan bize e, benim de kurbanımı Pakistan'da kesin, oradaki kardeşlerimize dağıtın diyen kardeşlerimizin de isteklerini burada yerine getirmiş olduk. Ee, yarın da inşallah programlarımıza devam edeceğiz. Türk Kızılay'ımızın yaptığı çalışmaları, İ H H'nın burada yaptığı çalışmaları göreceğiz. Pakistanlı yerel yetkililerle buluşacağız. Buradaki meselelerle alakalı konuşacağız. İnşallah ziyaretimiz Pakistanlı kardeşlerimizle Türk milleti arasında bir yardımlaşma köprüsünün kuvvetlenmesine vesile olacağı kanaatiyle buradaki gezimizi tamamlayacağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah they will they will continue to come. At least for village.
Allah, inşallah.